Merhabalar sevgili arkadaşlar. Piyanoda akort ederken karşılaşabileceğimiz sorunlardan bir tanesine daha değineceğiz. Bu videonun başındaki görselde bir sarım tel grubu göreceksiniz. Oradaki sarımların boylarının aynı gitmediğini fark edeceksiniz. Boylarda bir sıkıntı var. Ee, bir yerde aslında iyi başlayıp sonra bir alçalma, yükselme, alçalma, yükselme, sonra tekrar bir yükselme ve o hizada neredeyse devam eden bir grup görüyoruz. Şimdi e, sarımın uzunluğu ve unison tellerde aynı olması gerekliliği tabii ki su götürmez bir gerçek. Aynı olması lazım ki o iki tel doğru bir şekilde akortlanabilsin. Sarım uzunluğu aynı olmazsa ne olur? Sarımı kısa yerde olan tele çekiçler her ne kadar aynı seviyede görünüyor olsa da sanki bir çekiç bir tele daha yukarıdan, unison olması gereken diğer tele daha aşağıdan vuruyormuş gibi olur. Yani düşünelim, sarımı bir telin diyelim burada bitiyor, diğer telin yukarıda bitiyor. Sarımı aşağıda biten tele sanki bu çekiç daha yukarı üst bölgesinden vuruyormuş. Sarımı burada bitiyor olan tele bu çekiç daha aşağıdan vuruyormuş gibi olur. Peki aşağıdan yukarıdan vurmak, yani strike point'in değişmesi neyi değiştirir? O tellerden çıkan doğuşkanları değiştirir. Şimdi böyle bir durumda ne yapmalı? Öncelikle seslere bir bakalım nasıl bir değişiklik olacak. Burada başlıyor. Artık burada tepe noktasındayız. Çünkü şu, bu ses, bu notanın yani iki teli arasında, iki unison teli arasında orada rahat dört beş milim fark var. Sarım boyu farkı var ve o durum bunlar sanki akortsuzmuş gibi tınlamasına sebep oluyor. Şimdi bir deneyelim bakalım neler olacak. Uzun sarıma sahip tele gidiyorum ve akortlamaya çalışıyorum.
Bir şeyler hep dalga yapıyor. Şimdi mesela bu iki telin ikinci doğuşkanı olan üstteki solü, üstteki solü dengelemeye çalışalım bakalım. Unison testinde hayalet testini bu şekilde kullanabilirim. Şimdi bu dümdüz. Bu iki telin akortlu olmasını beklerim. Ama burada yani dördüncü doğuşkanda bir dalgalanma duyuyorum. Onu kesmeye çalışalım bakalım. Şimdi deneyelim. Hep bir tuhaflık duyuyorum. Yani şurada duyduğum netlik, burada duyduğum netliği burada duyamıyorum. Birçok farklı doğuşkan duyuyorum. E, vurusuz olanlar var, dalga yapanlar var. Burada tavsiye edeceğim şey şu olacaktır. Piyanistle beraber akordu yapın. Yani buradaki durumu anlatarak bakın burada böyle bir fark var. Bu farktan doğan doğuşkanların bir birine girdiği, birbirine girdiği bir durum var. Hangisini istiyorsun? Bunu mu düzleyeyim? Bunu mu düzleyeyim? Bunu mu düzleyeyim? Kararı bırakın, piyanist versin. Böylece siz kendinize göre akordu yapıp çıktıktan sonra şöyle bir durum olmaz. Lezzet farkından kaynaklanabilecek bir yanlış anlaşılma olmaz. Yani akordör e, burayı yapamamış ve gitmiş olmaz. Her zaman piyanistle işbirliği içinde çalışın derim. Ve böyle bir durumla karşılaşırsanız da bunun da bilgisini tabii ki müşterinize verin. Bu da böyle bir piyano.